Herkese merhaba. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bu videoda sizlere internet üzerinden sağlık raporu ücretini nasıl yatırabileceğinizi hızlı bir şekilde ve pratik bir şekilde göstermiş olacağım. Eğer bu videoyu seyrediyorsan başka hiçbir video aramana gerek yok. Çok da zor değil zaten. Daha önce sağlık raporu nasıl alınır onu anlatmıştım. Onu da bu kartlara bırakayım, oradan bakabilirsiniz. Eğer ehliyetle alakalı da diğer farklı sorular, farklı şeylere ihtiyacın varsa, örneğin ehliyet nasıl çıkartılır, ehliyetle alakalı diğer birçok soruyu kanaldaki playlistten bulabilirsiniz. Burada kenarda size hızlıca göstermiş olayım. Eğer dilerseniz ehliyetle alakalı diğer başlıklarda oradan göz atabilirsiniz. Sizi fazla bekletmeden hemen videoya geçelim. Nasıl ödeme yapılıyor onu size göstermiş olayım.
Google'a SBOS ödeme, SBOS yazıyorsunuz. SBOS ödeme, yani Sağlık Bakanlığı Ödeme Sistemi açılımı. Çıkan ilk birinci ve ikinci sıraya çıkıyor zaten. Linke tıklıyorsunuz. Karşınıza bu sayfa çıkıyor zaten. Bu sayfayı gördüğünüzde de hemen orada kırmızı buton olan E-Devlet ile giriş yap butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar ve devam ediyorsunuz. Buradan kendi adınıza başvuru yapabildiğiniz gibi bir başkası adına da başvuru yapabilirsiniz. İnternet kafeden veya ödeme noktalarından ödeme yapan, başkaları için ödeme yapanlar bunu kullanabilirler. Yeni rapor deyip ileri diyoruz. Burada adımızı, soyadımızı ve telefon numaramızı doğru bir şekilde yazdıktan sonra telefonumuza gelen şifreyi yazıyoruz ve panele geçmiş oluyoruz. Buradan en başta solda sürücü sağlık raporu sekmesine tıklıyoruz. Buradan başka raporların ücretlerini de ödeyebilirsiniz ama şimdi bizi sürücü raporu ilgilendirdiği için onu tıklıyoruz ve sonraki adıma geçiyoruz. Burada arkadaşlar kendi bilgileriniz ve bağlı olduğunuz sağlık ocağı ismi çıkıyor. Bilgilerinizi kontrol ettikten sonra kaydet ve online öde sekmesine tıklıyoruz ve sizin için bir işlem kodu oluşturuluyor. Onu kopyalayıp bir yerde saklıyorsunuz ve ödemeye devam ediyorsunuz. Daha sonrasında da arkadaşlar kredi kartınız ile buradaki bilgileri Eksiksiz, doğru bir şekilde doldurup ödemeyi yaptığınızda işlem bitmiş oluyor arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu ilk defa seyredenler için tekrar bir hatırlatma yapmış olayım. Bildiğiniz gibi bu kanalda insanlara faydalı olabilecek içerikler üretmeye çalışıyorum. Bir problemin çözümünü sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım bu videoda sizin bir probleminizi çözmüştür. Size bir yol göstermiştir. Bu tür faydalı içerikler için kanalıma abone olmayı, paylaşmayı ve video ile alakalı fikirlerinizi yorum olarak paylaşmayı lütfen esirgemeyin. Yine küçük bir hatırlatma yapayım. İlk defa seyredenler için benim küçük bir barkodum var. O barkod üzerinden bağış yapmak isteyenler, daha iyi video üretebilmem ve kanalı belli bir seviyeye çıkarmam için ve daha fazla kişiye dokunabilmem için ufak tefek bir kahve parası gönlünüzden ne koparsa 1 dolar, 2 dolar, 5, 10, 100, 1000 bağışta bulunabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.